Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz köklü sayılarla ilgili. En son mesela kök beş hangi iki tam sayı arasındadır? Bu tarz örneklerin nasıl çözüldüğünü görmüştük. Gelin bir tekrar edelim. Kök beş diye yazıyorduk önce. Sağına soluna büyüktür küçüktür koyuyorduk. Ve buraya iki tane tam kare ifade yazacağız. Kök beşten büyük olan tam kare ifade kök dokuzdur. Kök beşten küçük tam kare ifade kök dörttür. Peki bunların kökten çıkmış hali iki ve üç değil midir arkadaşlar? O zaman kök beş sayımız bizim iki ile üç arasındadır. Şöyle sayı doğrusu üzerinde iki ile üç arasındadır. iki ile üçün tam orta noktası iki buçuktur değil mi? Peki kök beş ifadesi dokuza mı daha yakın, dörde mi daha yakın? Bak bununla arasındaki fark bir, bununla arasındaki fark dört. O zaman ikiye daha yakındır deriz. Kök dörde daha yakın olduğu için. Şurada bir yerdedir yaklaşık olarak kök beş sayımız. Yani iki buçuk değildir. Eğer burada olsaydı iki virgül beş olurdu değil mi? iki virgül beşten küçüktür. iki virgül dört olabilir, iki virgül y işte üç olabilir, iki virgül bir olabilir. Bu virgülden sonraki basamak x'tir arkadaşlar. Bu x'in kaç olduğunu nasıl buluyorduk? on ile genişletiyorduk değil mi? Bir önceki videomu izleyenler hatırlar. Bu iki virgül kaç olduğunu bulabilmek için en baştaki sayımızı on ile genişletiyorduk. Çarpı on diyorduk. Sonra bu on kökün içerisine girmesi gerek. on çarpı on olarak girer. Bir de beş çarpanı var. E bu da kök beş yüzdür. Şimdi kök beş yüzün hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulursak x'i de bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi kök beş yüz, e, ben bunu tabii kafamdan söyleyebiliyorum çok örnek yapabildiğim için. yirmi üçün tam karesi olan beş yüz yirmi dokuz ile yirmi üç dedim, bakın yirmi iki olacak. yirmi ikinin tam karesi olan dört yüz kırk dört sayıları arasındadır arkadaşlar. Pardon, dört yüz seksen dört, yirmi ikinin tam karesi dört yüz seksen dört sayıları arasındadır arkadaşlar. dört yüz seksen dört yirmi iki olarak dışarı çıkar. Kök dört yüz seksen dört. Kök beş yüz aynen yazıyorum. beş yüz yirmi dokuz da yirmi üçün tam karesi olduğu için yani yirmi üç çarpı yirmi üç yazılabilir bu. yirmi üç dışarıya bir tane yirmi üç olarak çıkar. O zaman kök beş yüz sayımız yirmi iki sayısıyla yirmi üç sayısı arasındaymış. Tam ortası şurası. Hangisine daha yakın kök beş yüz? Bunun arasındaki fark yirmi dokuz. Burayla arasındaki fark e, yaklaşık on altı değil mi arkadaşlar? O zaman dört yüz seksen dörde daha yakın. Yani yirmi ikiye daha yakın. O zaman şurada bir yerdedir. Yani işte yirmi iki virgül y gibi bir ifadedir. Şimdi bakın kök beş iki virgül x'ti. Kök beş yüz ise yirmi iki virgül y'dir. O zaman burada ikiden sonra virgül var. Virgülden sonra x var. Burada ikiden sonra iki var. X ne olması gerek o zaman? iki virgül iki olması gerek arkadaşlar. Yani kök beş sayısı daha keskin bir gösteriş isterse bizden iki virgül iki sayısına tekabül eder. Virgülden sonraki kısım bu şekilde bulunur. on ile genişleterek. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Bununla ilgili çıkmış soruyu da yeri geldiği zaman çözeceğim. Şimdi bir gerçel sayıları tanımlayalım. Sonra yavaş yavaş irrasyonel sayılara geçelim arkadaşlar. Bakın. Gerçel sayılar. Şimdi gerçel sayı nedir? Bunun öncesinde biz doğal sayıları biliyoruz, tam sayıları biliyoruz değil mi? İşte doğal sayılar sıfırdan başlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tam sayılarda pozitif pozitiftir. Pozitif tam sayılar var, negatif tam sayılar var. Değil mi? Yani tam olacak, ondalıklı olmayacak. üç, beş, yedi, sekiz, dokuz, on mesela bunlar tam sayıdır. Ama üç virgül yedi bir ondalıklı sayıdır. Rasyonel sayıdır yani. Şimdi arkadaşlar doğal sayılarının doğal sayılar N harfiyle gösterilir. Değil mi? N harfiyle. Tam sayılar Z harfiyle gösterilir. Pozitif tam sayılarsa burada Z artı vardır. Negatif tam sayılarsa burada Z eksi vardır. Rasyonel sayılar peki nasıl gösteriliyordu? Rasyonel onlar da Q sembolüyle gösterilir. Bunları öğrenmiştiniz. Bu sayı kümeleri arasında ise şöyle N alt küme Z alt küme Q şeklinde bir örüntü vardır. Yani bütün e, rasyonel sayıların içinde tam sayılar da vardır, doğal sayılar da vardır. Bütün tam sayıların içinde doğal sayılar da vardır arkadaşlar. Yani bunlar birbirinin alt kümesidir. Şöyle gösterebiliriz bir tane. Bu Q kümesi olsun. Bunun içerisinde tam sayılar Z kümesi var. Bunun da içerisinde doğal sayılar N kümesi var. Yani bunun elemanı Z'nin de elemanıdır. Z'nin elemanı neyse şuradaki bir sayı mesela Q'nun da elemanıdır. Mesela beş. Ama Q'nun elemanı üç bölü dört Z'nin de elemanı değil, N'nin de elemanı değil, değil mi? beş sayısı tam sayıdır. Aynı zamanda beş bölü bir şeklinde de yazılabilir. Payı ve paydası vardır. O halde rasyonel bir sayıdır Rasyonel bir sayıdır da diyebiliriz. Mantığı bu aslında arkadaşlar. Yani her doğal sayının bir tam sayı olduğunu, her tam sayının da bir rasyonel sayı olduğunu biz biliyoruz. Rasyonel sayılar kümesi tam sayılar kümesini, tam sayılar kümesi de doğal sayılar kümesini kapsamaktadır. Burada gösterdiğim gibi. Şimdi irrasyonel sayıları gelin tanımlayalım buradan sonra. İrrasyonel yeni bir sayı türü sayılar. İşte bunlar da arkadaşlar A bölü B, mesela ne diyelim şöyle, A bölü B şeklinde yazılamıyorsa herhangi bir sayımız, bu sayı rasyonel değildir, değil mi? İşte bu tür sayılara rasyonel olmadığını belirtebilmek için irrasyonel sayılar denir arkadaşlar. Bir açıklaması bu. A bölü B şeklinde yazılamaması lazım. Bir başka deyişle arkadaşlar, e, özel sayılarımız var bizim arkadaşlar. Mesela pi sayısı gibi. Pi sayısı üç virgül on dört, sonra buradan sonrası var, tamam mı? İşte tam olarak aklımda değil ama beş, yedi, sekiz, bir, üç gibi sallıyorum bunları. Bu sonsuza kadar devam ediyor. Yani virgülden sonrası sonsuza kadar devam eden sayılar yine irrasyoneldir arkadaşlar. Mesela Euler sayısı, bunu lisede göreceksiniz. Pi sayısından başka işte Euler sayısı var, bir sürü sayı çeşitleri var. Bunlar virgülden sonrası sonsuza kadar devam ettiği için A bölü B şeklinde yazılamaz. Dolayısıyla bir irrasyonel sayıdır deriz arkadaşlar. Burası önemli. Peki irrasyonel sayılar burada küme içerisinde nerededir biliyor musunuz? İrrasyonel sayılar bu kümenin dışındadır arkadaşlar. Mesela şöyle diyelim. Şurada da bir şöyle bir küme olsun, tamam mı? Burada irrasyonel sayılar var. Yani irrasyonel sayı rasyonel olamaz, tam sayı da olamaz, doğal sayı da olamaz. Kök bu ifadenin dışında olmak zorunda. Peki bunların hepsini kapsayan ne var biliyor musunuz arkadaşlar? İşte bu en başta oluşturduğum başlık var. Gerçel sayılar var. Gerçel sayılar kümesi bu hepsini kapsar arkadaşlar. Yani reel sayılardır bu. Gerçel sayılar kümesi R harfiyle gösterilir. Bu reel sayılar hem irrasyonel sayıları kapsar hem ras-, rasyonel sayıları, tam sayıları ve doğal sayıları kapsar. Gerçel sayılar kümesi bu anlama gelir arkadaşlar.
Peki burada gösterdiğim devirli sayılar irrasyonel mi arkadaşlar? Devirli sayılar A bölü B şeklinde yazılabildiği için irrasyonel değildir. Bunlar rasyonel sayılara girer arkadaşlar. Bak burası önemli. Ayıralım burayı, karışmasın. Yanına rasyonel yazdık. O pi sayısını temsilen. Virgülden sonrası kestirilemeyen. Ama devirli sayılar mesela e, ne diyelim? üç virgül yedi değil de on bölü üç diyelim. onu üçe bölersen üç virgül üç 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 diye gider. üç virgül üç üzeri devir yani, değil mi? Bakın dikkat edin, A bölü B şeklinde yazıldı. A bölü B şeklinde yazılabiliyorsa rasyonel sayıdır zaten. İrrasyonel sayı değildir. Bu bir devirli sayılar rasyonel sayıdır arkadaşlar. Devirli sayılara irrasyonel demeyin sakın. Bu hataya düşmeyin. Şöyle burayı ayıralım. Virgülden sonrası belirleme, belirlenemeyen bir şekilde, yani karışık şekilde devrediyorsa bu bir irrasyonel sayıdır. Ama devirli sayılar, şöyle sabit şekilde devreden sayılar irrasyonel sayı değildir. Çünkü onlar A bölü beş formatında yazılabilir arkadaşlar. Peki bu devirli sayıları gelin biraz da inceleyelim. Devirli sayılarda nasıl mesela A bölü B şeklinde yazıyoruz? Tamam, üç virgül üçü hemen on bölü üç şeklinde yazabiliriz değil mi? Bu kolay. Bunu herkes biliyor zaten. Şöyle üç virgül üçü on bölü üç şeklinde yazabiliriz. Bunda sıkıntı yok. Ama sana diyelim ama sana diyelim ne desinler? bir virgül yirmi dört ve dördün üzerinde çizgi var. Bunu A bölü B şeklinde yazmanı istediler diyelim. Nasıl yazarsınız biliyor musun? Bunun formülü var arkadaşlar. Sayının formülü şu. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülden sonra, buranın altını çizeyim. Burayı çünkü çok unutuyorsunuz. Virgülden sonra bakın. Devreden kadar dokuz, yine virgülden sonra yanına getiriyoruz. Devretmeyen kadar sıfır diyoruz arkadaşlar. Şimdi mesela şunu gelin inceleyelim. Sayının tamamıymış yüz yirmi dört. Eksi Devretmeyen kısım. Neresi devretmiyor? Şurası devretmiyor. Eksi on iki diyorum. Bölü. Virgülden sonra inceleyeceğim payda kısmında. Virgülden sonra devreden kadar dokuz. Kaç basamak devrediyor? Sadece dört devrettiği için bir basamak devrediyor. O zaman bir tane dokuz yazıyorum. Sonra virgülden sonra devretmeyen kadar sıfır. Virgülden sonra kaç basamak devretmiyor? Sadece iki devretmiyor değil mi arkadaşlar? O zaman yine bir tane sıfır koyuyorum. Bu da yüz yirmi dörtten on ikiyi çıkar. yüz on iki bölü doksan. Bu eşittir bir virgül yirmi dört üzeri çizgiymiş. A bölü B şeklinde yazılabildiği için bu bir rasyonel sayıdır deriz arkadaşlar. Şimdi örneklerimizi biraz çoğaltalım. Mesela iki virgül sıfır seksen bir sadece seksen bir devretsin. Bunu A bölü B şeklinde nasıl yazarız? Formülümüz belli. Sayının tamamı. Ne oldu bu? iki bin seksen bir. Eksi devretmeyen kısım şurası yirmi. Bölü dedikten sonra buraya çok dikkat edin. Virgülden sonrasını inceleyeceksiniz. Virgül neredeyse ondan sonrasını inceleyeceksiniz. Virgülden sonra devreden kadar dokuz. iki basamak devrettiği için doksan dokuz derim. Bak virgülden sonra iki basamak devrediyor. Virgülden sonra derse elini virgülün olduğu yere koy ve sol tarafını kapat, tamam mı? Bunu çok unutuyorsunuz çünkü. Virgülden sonra devretmeyen kadar sıfır. Kaç basamak devretmiyor? Bir basamak devretmiyor. O zaman bir tane sıfır koyacağım. Şu devretmiyor. E bu da nasıl yazılır? iki bin altmış bir bölü dokuz yüz doksan. Bu bir rasyonel sayıdır değil mi? iki virgül sıfır seksen birin iki virgül sıfır seksen bir, seksen bir devrediyor. Bunun karşılığı iki bin altmış bir bölü dokuz yüz doksandır. Hesap makinesinde iki bin altmış biri dokuz yüz doksana bölün arkadaşlar. iki virgül sıfır seksen bir, seksen bir, seksen bir, seksen bir diye gittiğini göreceksiniz. Son bir örnek daha yapalım şu sol tarafta. iki virgül doksan yedi, yedinin üzerinde çizgi olsun. Bunu A bölü B şeklinde gösterelim. Sayının tamamını yazıyorum. iki yüz doksan yedi. Eksi devretmeyen kısım yirmi dokuz. Bölü devreden kadar dokuz. Virgülden sonra elimi kapatıyorum virgül olan yerde. Virgülden sonra bir basamak var, bir tane dokuz. Virgülden sonra devretmeyen kadar dokuz. De, pardon, virgülden sonra devreden kadar dokuz. Devretmeyen kadar sıfır. Kaç basamak devretmiyor? Yine bir basamak devretmiyor. Bir tane sıfır koyuyorum. iki yüz doksan yediden yirmi dokuz çıkarsa sekiz, <clears throat> altmış, iki yüz altmış sekiz bölü doksan diyoruz arkadaşlar. Bu da neyin karşılığıymış? iki virgül doksan yedi. yedi devrediyor. Evet, bu da tamamsa şimdi <clears throat> kareköklü ifadelere devam edeyim biraz da arkadaşlar. Kareköklü ifadelerde nasıl biz ne öğrenmiştik? Tekrar bir hatırlayalım. Kök diyelim dokuz. Hapishanenin içerisinde iki tane sayının yan yana yazılması olarak ifade ediliyordu. Bu dışarıya bir tane üç olarak çıkıyordu. Kök yirmi yedi. Sen bunu aynı sayıların çarpımı olarak yazacaktın. üç çarpı üç çarpı üç yirmi yediyi verir. İki tanesini dışarı çıkar. Çık dışarıya, hapisten kurtuldu. Ama şuradaki arkadaş hapisten kurtulamadı bu garibim. üç kök üçtür arkadaşlar. Kök yirmi yedinin karşılığı üç kök üçtür diyoruz o yüzden. Mesela kök iki yüz kırk üçe bakalım. iki yüz kırk üç üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedi kere üç seksen bir. seksen bir kere üç iki yüz kırk üçtür. Şu ikisi dışarı çıkacak. Şu ikisi de el ele verip dışarı çıkacak bir tane olarak. Ama bu arkadaş çıkamayacak. O zaman dışarı çıkanları yazıyorum. Buradan gelen bir tane üç var. Bir de buradan gelen üç var. Buradaki üç de çıkamadığı için içeride kaldı. Bu da üç kere üç dokuz kök üçtür diyoruz arkadaşlar. Örnekler yaparak daha iyi anlamanızı gelin sağlayalım. Mesela kök altmış dört. Ben bunu kök sekiz çarpı sekiz yazabilirim. Bu da dışarıya bir tane sekiz olarak çıkar, öyle değil mi? Veya ben kök altmış dördü şöyle de yazabilirim. Kök içerisinde iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki, iki kere iki dört, sekiz, on altı, otuz iki, bir tane daha iki yazalım, altmış dört olsun. Şimdi bu iki dışarı çıkacak. Çıktı. Bu iki de dışarıya bir tane iki olarak çıkacak. Çıkarttım. Çıkanları hep yanına çarpı ekliyorsun. Bu ikisi de çıktı. Çarpı iki dedim. E sonuç itibariyle iki kere iki dört. dört kere iki bak yine sekiz oldu, gördün mü? İster sekiz çarpı sekiz yaz, dışarı sekiz çıksın. İster iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki yaz, dışarı bunların çıkmış halini çarparsan yine sekiz olacak. Kaçarı yok. Kök altmış dört her halükarda dışarıya sekiz olarak çıkmak zorunda. Mesela kök ne diyelim? Kök mesela kök doksanı inceleyelim gelin, tamam mı? Kök doksan dediğimiz ifade yan tarafta doksanı böleceksin, tamam mı? Başka bir yöntem gösteriyorum şu anda mesela. ikiye böl kırk beş. Tekrar ikiye bölünmez. beşe böl dokuz. üçe böl üç. üçe böl bir. Şu bölümler aynı zamanda çarpımlardı, değil mi? Hatırla, bunları anlatmıştım ben çarpım konusunda.
EBOB EKOK konusunda da anlatmıştım. Yani bu bölenler aynı zamanda doksanın çarpanlarıdır. O yüzden ben bunları tut böyle yan olarak bu kökün içerisinde yazabilirsin. iki çarpı beş çarpı üç çarpı üç yine sana doksanı verir bunları çarparsan. iki kere beş on, on kere üç otuz, otuz çarpı üç doksan. Şimdi ne yaparız? Aynı olanları dışarı çıkartırım. üç üç aynı dışarı çıktı bir tane üç olarak. Kök beş ve kök iki dışarı çıkamaz. Bunlar da içeride kök on olarak kalır. Çıkanları kendi arasında çarparsın. Çıkamayanları da kendi arasında. Mesela kök ne diyelim? yüz yirmi diyelim. Ne yapacakmışız biz? yüz yirmiyi asal sayılara böleceğiz. ikiye böldüm altmış, ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böleyim beş, beşe böleyim bir. Sonra bu bölenler aynı zamanda çarpanlar olduğu için kök yüz yirmi iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş olarak yazabilirim. Bunları aldım. Şöyle yan şekilde buraya yazdım. E buradan iki tane aynı sayı dışarı bir sayı olarak çıkar. iki. Başka aynı sayılar var mı? Yok. O zaman diğerin, diğer sayıların hepsi kökün içerisinde, yani hapishanede kalacaklar. iki kere üç altı, altı kere beş de otuz diyoruz. iki kök otuzdur. Kök yüz yirminin karşıtı. Yani köklü ifadeyi, şu kök yüz yirmi ifadesini iki kök otuz diye de yazabilirsin. Soruda bazen bunu değil de bunu kullanman gerekecek. Soruda kök yüz yirmi verecekler. Sen sadeleştirme yapabilmek için iki kök otuzu kullanacaksın mesela. İşte bu yüzden bu dönüşümleri bilebilmen, yapıyor bile, yapıyor olabilmen lazım. Son olarak bir tane daha yapalım. Kök mesela seksen sekiz diyelim. seksen sekizi yazacaksın. Böleceksin asal çarpanlarına. ikiye böldüm kırk dört, ikiye böldüm yirmi iki, ikiye böldüm on bir, on bir on bire bölünür, o da bir. Şimdi bu çar bölümleri çarpan olarak yan yana yazabilirsin. iki çarpı iki çarpı iki çarpı on bir. E bu iki dışarı bir iki olarak çıkar. Bu ikisi dışarı çıkamaz. Hapishanenin içinde kalır. iki çarpı on bir de yirmi ikidir deriz. Yani neymiş? Kök seksen sekizin karşılığı iki kök yirmi ikiymiş diyoruz arkadaşlar. Evet, dönüşümlerde anlaşıldıysa bir sonraki videomda köklü sayılarda dört işlemlere geçeceğim arkadaşlar. Köklü sayılarda toplama, çıkarma ve çarpma bölmeye geçeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.